Selamünaleyküm arkadaşlar. Size dünyanın en basit fare tuzağını göstereceğim. Burası bizim ahır. Şu, şu bölge farenin çıkıp indiği yer. Şu iki direk. Bu iki direğin dibine iki tane kova alıp içine bir on on beş santim su doldurup diplerine bıraktım kovaları. Dün, dün bu iki kovayı bıraktım ve sabahında bir tane fare düşmüş. Ki bu da yavru fare, bayağı büyük. Şöyle bir karış falan var. Daha bunun bayağı büyükleri var. Bu yavru daha. Buralara da bayağı bir affedersiniz sıçmış. Sürekli buradan şu yukarı tavana tırmanıyor. Burası ahır. Bazen ineklere bile rahatsızlık veriyor. Girip öndeki yemler falan yiyor. Saman yedikleri yerlere sıçıyorlar. Paşa. Paşa. Bu kadar basit arkadaşlar fare tuzağı. Bir kova alıp içine su koyup, zaten kova sürtünmesiz olduğu için tırmanamıyor. İçinde de su olunca boğulup gidiyor. Bunlar da danalarımız. Şu inek de buzağılacı. Şu kurbanlık. Şu da benim paşam. Gel oğlum. Al oğlum. Sır oğlum. Sır oğlum.